6,5 saat yolculuk yaptık. 3 saattir de bekliyoruz. Bizi İzlanda'ya almıyorlar. Tam böyle bekliyoruz 3 saattir.
You feel after this match?
Sıkıntı nedir?
Kaptan Burak da dedi uzun süre tutulduk diye.
Uzun süre tutulduk dedi Burak Yılmaz.
Ne yazık ki evet.
Şu anda hala gelmiyor.
Kaptan Burak da dedi uzun süre tutulduk diye.
Uzun süre tutulduk dedi Burak Yılmaz.
Ne yazık ki evet.
Saygısızlık yani bizi 3 saattir orada bekliyoruz. Bizi almadılar. Herkesin çantasını aldılar. Herkesin kremlerini, herkesin çantasını alıyorlar. Tekrar tekrar geçiyorlar. 6,5 saat uçtuk. 3 saatte bekliyoruz orada. Hatta hala arkadaşlarımız gelemedi yani.